Turkuaz TV'den güzel bir hafta sonu diliyoruz. Ben sunucunuz Arda Berber. Kanada'da 20 yıldır aralıksız Türkçe yayın yapan ilk ve tek televizyon kanalına hoş geldiniz. Bu hafta da yine dop dolu bir program ile karşınızdayız. Değerli izleyiciler, geçtiğimiz pazar günü Turkish Society of Canada tarafından düzenlenen Mustafa Kemal Atatürk'ü anma programı toplum üyelerimiz tarafından büyük ilgi gördü. Atamızı anma töreninin bu yılki konuğu sosyoloji profesörü, toplum bilimci, yazar Profesör Doktor Emre Kongar idi. Şimdi sizlere etkinlik öncesinde Profesör Doktor Emre Kongar'ın Turkuaz TV ile yapmış olduğu özel röportajı sunuyoruz.
Değerli Turkuaz TV izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Bugün yine önemli bir konumuzla beraberiz. Hocamız Profesör Doktor Emre Kongar bizlerle beraber. Emre Hocam, hoş geldiniz Kanada'ya.
Hoş bulduk efendim.
Siz daha önce Michigan'da bulunmuştunuz. Bu Kanada'ya zannedersem ilk seyahatiniz. Şu ana kadar nasıl buldunuz? İzlenimleriniz neler?
Esas olarak tabii Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri hem komşu hem aynı dili en azından buralarda <laughs> İngilizceyi kullanıyorlar. O bakımdan pek bir yabancılık hissetmedim ama sanki daha bir düzenli mi, daha bir böyle Amerika'da gördüğümüz koşuşturma sanki burada daha mı sakin, insanlar bir hayat yaşıyor. Kent yaşamı daha mı katlanılabilir bir nitelikte mi? Tam anlayabilmiş değilim. Az kaldığım için bilemiyorum.
Emre Hocam, tekrar hoş geldiniz Kanada'ya. Şunu sormak istiyorum. Gelecek sene Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağız. Bir anlamda ilk yüzyıllık devreyi bitiriyoruz ve ikinci yeni yüzyıla başlıyor olacağız. Bu ilk yüzyıllık dönemde Atatürk ilke ve inkılaplarının sizce neresindeyiz?
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yıllara göre, hatta çok partili düzene geçilen yıllara göre hala Atatürk devrimlerinin temellerini sağlamlaştırmaya çalışmakla uğraşıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, hala temel atmakla uğraşıyoruz diyeceğim ama o tabii biraz haksızlık olacak. Bir takım temeller atıldı. Fakat karşı devrim süreci, yani laiklik karşıtlarının, cumhuriyet karşıtlarının, efendim ulusal devlet karşıtlarının, Çabaları, örgütlenmeleri bu Atatürk devrimlerinin hedeflediği demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti diye anayasamızda tanımlanmış olan Cumhuriyet'in temellerini maalesef sarstı. Yani bu karşı devrim süreci dediğimiz süreç yanlış bir süreç. Kazanması mümkün değil çünkü geriye götürmeyi istiyor. Yani bugün zaten onu anlatacağım. Atatürk devriminin önemli özelliği, başarısı insanlık tarihinin evrimine uygun bir sıçrama öngörmüş olması Osmanlı'nın kalıntıları olan Cumhuriyet toplumunda. Çünkü Osmanlı'nın kalıntısı Cumhuriyet toplumu toprak ağaları, eşraf ayan ve köle köylüler, şıhlar, tarikatlar filan. Onun üstüne Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet devrimini getiriyor ki Cumhuriyet devriminin temellerini atan çağdaş sınıflar yok. Yani ne sermaye sınıfı var, ne işçi sınıfı var. Dolayısıyla sadece bir ideoloji var ve bir de Atatürk ve arkadaşlarının inanmışlığı var. Ve onun bir de bu inanmışlığın getirdiği cumhuriyetin, o inancın getirdiği cumhuriyetin insanlık tarihine uygun bir evrim öngörmesi var. O sayede tutundu, ilerledi ama çok partili düzene vakitsiz geçilmesinden dolayı, yeterli sınıfsal destek ve siyasal bilinç olmamasından dolayı çok büyük ödünler verildi. Bugünlerde yine laiklik hala tartışılıyor. Temel hak ve özgürlüklerin özellikle ifade özgürlüğü ve muhalefet özgürlüğü tartışılıyor. Demokrasinin sanki bir çoğunluk baskısıymışçasına, en baskıların en korkuncu olan çoğunluk baskısıymışçasına uygulanmaları var. Yani milli irade sadece %51 gibi veya 50,5 gibi bir çok da zayıf bir çoğunluğun iradesi kararıymış gibi empoze ediliyor. Başka muhalif düşünceler, görüşler, demokrat anlayışlar baskılanıyor. Bunlar tabii Atatürk'ün hedefinden hep sapma. O açıdan ben Atatürk devrimlerinin çok sağlam temelleri olmakla beraber, atılmış olmakla beraber, bu temeller sağlam atılmış olmakla birlikte hala o temellerin korunması için büyük çaba sarf edilmesi gerektiği kanısındayım. Nitekim sıcak siyaset, güncel siyasette işte parlamenter rejime geri dönmek, güçlendirilmiş parlamenter rejim gibi tek kişi, yani bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen tek kişiye bağlı rejimin tekrar Atatürk öngördüğü parlamenter demokrasiye uyarlanması hedefine dönük çabalarla günümüzün belirlendiği kanısındayım.
Peki hocam, ikinci yüzyıllık dönemde az önce de bahsettiniz, temeller belli oranda atıldı ama yapılması gereken çalışmalar da var diye. Bu temelin daha sağlamlaşması ve belki de üste yeni katların çıkılması için öncelikleri nerelere vermemiz gerekiyor?
Temel hak ve özgürlükler ve bütün kimliklerin eşit ve özgür olması meselesi. Yani esas olarak demokrasi temel hak ve özgürlükler üzerine kurulu bir rejimdir. O açıdan bütün kimliklerin, yani bütün milli kimliklerin, ulusal kimliklerin, ırk kimliklerinin, din kimliklerinin, mezhep kimliklerinin hepsinin birbirine eşit kabul edilmesi ve bütün bunları birbirine saygılı bir özgürlük ortamı içinde ifade, tabii başta özgürlüğü olmak kaydıyla, medya özgürlüğüyle bütün sorunların bunların temsil edildiği bir Türkiye Millet Meclisi'nde tartışılarak çözülmeye çalışılmasıdır Atatürk'ün hedeflediği Cumhuriyet'in yapısı ve işleyişi. Buna dikkat edilecek. Yani tek bir kimlik üzerinden siyaset yapılmayacak. Yani yalnız tek bir din veya tek bir dinin tek bir mezhebi üzerinden siyaset olmaz. Demokrasi olmaz o zaman. Veya tek bir ırk veya tek bir ırkçı şeyin, ırkçı anlayışın üzerinden hangi ırkçılık olursa olsun bu hiç fark etmez, siyaset yapılamaz. Bütün ırklar, bütün milletler, milliyetler, bütün dinler ve bütün mezhepler eşit, bütün cinsiyetler, bütün cinsel yönelimler eşit hak ve özgürlüklere sahip olacak. İkinci yüzyılda eğer bunu gerçekleştirebilirsek Türkiye uygar ülkeler ailesine katılır.
Hocam ikinci yüzyıla geçerken uluslararası ilişkiler anlamında da şunu sormak istiyorum. Dünya enteresan zamanlardan geçiyor. Rusya-Ukrayna savaşı, Çin-Tayvan arasında yaşanan gerginlik. Atatürk bugün yaşasaydı global bu satranç tahtasında diyeyim nasıl konumlanırdı? Hangi aksiyonlar almayı önerirdi sizce?
Şimdi Atatürk'ün dış politikası çok net. Büyük devletler, emperyalist devletler karşısında bağımsızlıktan yana.
Ayrıca bu bağımsızlığın korunabilmesi için bölgesel ittifaklardan yana Balkan İttifakı yapıyor. En önemlisi Balkanlarla, çünkü Balkanlar Osmanlı'dan koparılmış milletlerle, milliyetçi akımların isyanlarıyla kurulmuş devletler. Onlarla işbirliği yapıyor. Ege'yi bir barış denizi haline getiriyor. Akdeniz öyle. Yani Arap devletlerinin işlerine karışmaktan özenle sakınıyor, kaçınıyor. Orada eski işte Musul, Kerkük petrolleri dolayısıyla oralara girmek istemiyor. Ve tarafsız, bağımsız ama bölgesel ittifaklarla güçlenmiş ciddi bölgesel güç olan bir Türkiye'yi Atatürk hedefliyordu nitekim. Fakat bu Soğuk Savaş'ın başlaması, işte Sovyetlerden korkması Türkiye'nin, Atatürk'ten sonraki gelen yöneticilerin Sovyetler korkusu, dünyanın iki bloğa bölünmesi, orada tarafsızlığın ve bağımsızlığın korunmasının güçlüğü, Türkiye'nin batıya tamamen katılması ve oradaki bir takım ne kadar legal olduğu tartışmalı olan örgütlerin Türkiye'de de faaliyete girmesi, antikomünizm, komünist karşıtlığı, antikomünizmin Atatürkçülüğe karşı kullanılması, antikomünizm adı altında Atatürkçülerin baskılanması filan gibi olaylar çok büyük hatalar. O açıdan ben Atatürk'ün hayatındaki dış politikanın emperyalist güçler savaşında tarafsızlık ama bölge ülkeleriyle yapılacak olan ittifakların getirdiği bir bölgesel güç olma çizgisi olduğunu düşünüyorum.
Hocam size son olarak şunu da sormak istiyorum. Gerek Kanada'da yaşayan, gerek yurt dışında yaşayan Türk toplumu üyelerimiz, Ulu Önderimiz Atatürk'ün bu global vizyonunu bulunduğu ülkelerde nasıl anlatmalılar? Bize ne gibi görevler düşüyor sizce?
Çok basit, bugün onu anlatmaya çalışacağım zaten. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin birkaç tane temel özelliği var. Onları söyleseler yeter. Nedir o özellikler? Çağdaşlık, laik bir demokrasi, zaten laik olmazsa demokrasi olmaz. Daha çok özgürlük, daha çok eşitlik ve barış. Yurtta barış, dünyada barış. Dolayısıyla savaşlara karşıtlık, emperyalistler arasında tarafsızlık, barışçılık, daha çok özgürlükçü, daha çok eşitlikçi ve daha adil bir iç düzen.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bütün bu kıymetli verdiğiniz bilgiler için. Bir kere daha Kanada'ya geldiniz, hoş geldiniz diyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Bugün elimden geldiğince Atatürk'ü insanlık tarihi içerisinde yerleştirerek yaptıklarını anlatmaya çalışacağım. Çünkü insanlık tarihi içerisine yerleştirmeden Atatürk'ü anlamamız mümkün değildir. Bugünkü konferansımın çok büyük bir bölümünü insanlık tarihini anlatarak ve Atatürk'ü onun içine yerleştirerek harcamayı düşünüyorum.
Tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Değerli izleyiciler, bu yıl 9. kez düzenlenen Vancouver Türk Film Festivali geçtiğimiz Perşembe günü yönetmenliğini Cem Kaya'nın yaptığı Love, Deutschmarks and Death filmiyle sinema severlere merhaba dedi. Arkadaşımız Çağdaş Önen, sizler için Vancouver Türk Film Festivali Direktörü Sayın Eylem Sönmez ile festival hakkında bir söyleşi gerçekleştirdi.
Değerli Turkuaz TV izleyicilerimiz, bu sene 9.sü gerçekleşecek Vancouver Türk Filmleri Festivali'nin direktörü Eylem Sönmez'le beraberiz. Eylem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Festivale az bir zaman kaldı ama festival öncesi sizi tanıyabilir miyiz? Kanada'ya gelme maceranız nasıl başlamıştı?
Tabii anlatayım. Bu Kasım ayındayız. 20. senem doldu Kanada'da. İlk buraya Vancouver Film School'da film okumaya geldim. Türkiye'de medya geçmişim vardı. NTV, Sabah Gazetesi, dergi gruplarında çalışmıştım yıllarca. Ama tutkum filmdi ve buradaki okul Vancouver Film School bana burs verince hemen atladım açıkçası üstüne ve 2 ay sonra kendimi Vancouver'da buldum. Film School'u bitirdikten sonra buradaki film sektöründe belki duymuşsunuzdur, Vancouver, yani Kuzey Amerika'nın çok önemli film şehirlerinden biri. Hemen tabii çalışmaya başladım. Bir 10 sene kadar da çalıştım production koordinatör olarak. Ondan sonra kızım doğdu. Uzun saatlere biraz ara vermek istedim ve başka bir kariyer seçtim. Ama buranın lokal sendikası var. Film sektöründe çalışmak için onun üyesi olmamız gerekiyor. Onunla ilgili üyelik bağlantılarım hala devam ediyor. Bütün film sektöründeki arkadaşlıklarım devam ediyor. Açıkçası önümüzdeki hafta bile dönebilirim filme. O şekilde tutuyorum. Fakat aktif olarak çalışmıyorum. O yüzden de kendimi kişisel tatminim için de diyeyim aynı zamanda Vancouver Türk Film Festivali'ni yapıyorum. Çok hoşuma gidiyor ekibimle beraber. Gönüllü bir ekibiz. Yıllardır beraber çalışıyoruz. Bu sene de 9. festivalimizi gerçekleştireceğiz.
Bu noktada şunu da sormak istiyorum. 2017 yılında başlamıştı festival. Vancouver Türk Filmleri Festivali'ni bize bir tanıtabilir misiniz? Geçmişinden bugüne neler yaptı?
Tabii. Aslında 2011 dediniz sanırım. 2011 yılında başladık ilk festivalimize.
Çok başarılı oldu. Çok küçük bir organizasyon olarak aslında başlamıştı. Fakat ilgiyi görünce dedik, tamam, yani Vancouver Türk Filmleri burada izleyici tarafından bekleniyor. Hadi o zaman daha büyük bir festival yapalım dedik. Yine komitedeki arkadaşlarımızla beraber bir araya gelip ikinci festivalimizi çok daha büyük bir ölçüde yaptık. Hatta burada Vancouver Uluslararası Film Festivali'nin mekanını kullanmıştık. Sold out, her şey satıldı. Çok başarılı, güzel bir festival oldu. Ondan sonra da aynı şekilde devam ettik. Son 6 senedir de burada Simon Fraser Üniversitesi var. Onun Downtown'da Woodwards diye kültürel programlar yapan bir departmanı var. Onlarla partner olduk. Onların mekanında devam ediyoruz. Onların yani bayağı Türk Film Festivali olarak partnerlarıyız yıllardır. Onlar da çok memnunlar, biz de çok memnunuz. Gitgide her sene ilerledi, büyüdü ve gitgide de büyümeye devam ediyor. Ve Vancouver'ın en çok beklenen, en başarılı etnik film festivallerinden biri haline geldik biz.
Tabii her sene 2011'den bu yana büyüyen bir festival var ve üzerine koyarak esasında festival genişlemeye devam ediyor. Bu seneki festivalde bizi neler bekliyor? Sizden de o konuda biraz bilgi alabilir miyiz?
Tabii. Bizim standart bir formatımız var. Açılış gecemiz oluyor önce. İşte ona opening gala reception diyoruz. O akşam bir açılış filmimiz oluyor. Ama film öncesi 2 saat kadar işte Türk yemeklerinin sunulduğu, eğer mümkünse Türk içkilerinin sunulduğu, ziyaretçilerimiz, yani hem ziyaretçilerimiz hem toplum üyeleri biletlerini alıp geliyorlar. Çok böyle eğlenceli, hareketli, müziğin olduğu, resimlerin çekildiği, işte katılımcılarımızın ve aynı zamanda yönetmen veya aktör ziyaretçilerimizin olduğu çok eğlenceli bir gece oluyor. Ondan sonra filmlerimizi izliyoruz. İşte soru cevap bölümü oluyor direktörlerle. Ve ondan sonra hafta sonu full day, yani bütün gün film gösterimlerimiz oluyor. Genelde formatımız bu şekilde, yani 3 günlük bir festivaliz. İlk gün açılış günü, açılış gecesi filmi ve eğlencesi, galası diyeyim. Ondan sonra da tüm gün film gösterimleri, paneller. Panel kısmımıza özellikle değinmek isterim çünkü bence festivalimizin en prestijli kısmı. Nural Sümbültepe bizim panellerimizden sorumlu koordinatörümüz. Her sene inanılmaz kişileri bir araya getiriyor. Yani normalde o kişilerin bir tanesini bile bir yerde gördüğümüz zaman çok mutlu olabilecekken Nural gerçekten inanılmaz bir katılımcı listesi oluşturuyor ve çok çok başarılı paneller yapıyoruz. Bu seneki panelimiz de öyle olacak. Cumartesi günü saat 2'de ve ücretsiz, yani bilet alabilirler ama ücretsiz bir bilet. 350 kişilik bir salonda film konusundaki representation, yani değişik kimliklerin filmlerde nasıl present edildiğini konuşacaklar. Bence festivalimizin en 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 önemli kısımlarından biri. Herkesin buna gelmesini özellikle tavsiye ediyorum.
Tabii bu noktada festivalimiz büyüyor dedik. Siz de ekibinizle beraber önemli bir içerik çalışması gerçekleştirdiniz. Son viraja geldik diyebilirim. 17 Kasım'da festivalimiz başlıyor. Bu noktada özellikle Türk komünitemiz size nasıl destek olabilir? Gerek sponsorluk, gerek gönüllülük anlamında yardıma ve desteğe ihtiyacınız var mı?
Nasıl bize yardımcı olabilir toplum üyeleri? Tabii ki öncelikle filmlere gelerek, yani ben kendilerine çok zevk alacağına eminim. Onun dışında gönüllü olarak bize yardım edebilirler. Her sene gönüllü listelerimiz açıklanıyor, gönüllü isteği oluyor, yani gönüllülere ihtiyacımız oluyor. Ona başvurabilirler. Sponsorlarımız veya buradaki firma sahipleri bize yani hem derneğe bağış olarak hem de direkt festivalimize sponsor olarak destekleyebilirler bizi ki zaten aslında onların desteğiyle ilerliyoruz 2011 yılından beri. Ben en çok tabii herkesin filmlere gelmesini ve salonu doldurmasını temenni ediyorum. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir etkinlik. Kasım ayında Vancouver nasıl bilmiyorum, belki duymuşsunuzdur. Hem soğuk hem yağmurlu. Bence resmen şehrimize bir enerji katıyor bu festival. Filmlerimizin hepsi ödüllü filmler. Yani biz bütün sene filmleri toparlıyoruz, insanlardan linkleri alıp ekip olarak bu filmleri izleyip sonra küçücük bir listeye sonuca bağlıyoruz bunları ve hani özenle seçilmiş çok güzel ödüllü filmler. Bence hem Vancouver izleyicisi zaten bunu çok beğeniyor hem de kendi Türk izleyicimiz. Başka şekilde göremeyecekleri filmleri aslında bir şekilde buraya Vancouver'a herkesin önüne getiriyoruz. Ve bunu işte bizim gönüllü ekibimiz VTFF Committee diyoruz biz buna. Yani Vancouver Türk Film Festivali Komitesi yapıyor. Benim en çok hoşlandığım şey dediğim gibi gönüllü bir yani etkinlik olması. Herkes saatlerini, aylarını buna harcıyor. Dernekten öyle arkadaşlarımız bize yardımcı oluyorlar. Ve sonuçta Türk toplumu için yapılmış. Çok keyifli, eğlenceli ama aynı zamanda kalibresi de oldukça yüksek bir etkinlik ve dışarıdan bakıldığında kimse tabii bunun gönüllüler tarafından yapıldığını anlamıyor. Çünkü o kadar kaliteli iş çıkartıyoruz. Fakat işte bunun arkasında böyle güzel bir ekip var. Çok mutluyum yani her sene yapmaktan ben kendim kişisel olarak çok gurur duyuyorum. Ekibimle beraber çalışmaktan çok mutluyum. Çok güzel bir iş çıkarıyoruz kısacası.
Eylem Hanım, çok önemli bir çalışma yapıyorsunuz. Şunu da sormak istiyorum. Gerek Kanada'da yaşayan Türk toplumu üyelerimizden, gerekse bu yayını belki Türkiye'den izleyen vatandaşlarımız için festivalde yer almak isterlerse nasıl bir yol izlemelerini öneriyorsunuz? Bu noktada ben de kendi eserimle festivalde yer almak istiyorum diyen sinemacılar diyeyim, size nasıl ulaşabilirler?
Evet, bizim bir web sitemiz var, vtff.com. Onunla iletişime geçtikleri zaman zaten o e-mailler direkt bize geliyor. Kendi filmlerinden bahsedip bize e-mail atıp hani biz de festival seçkisine katılmak istiyoruz bu sene diyebilirler. Tabii ki zamanımız ve yerimiz sınırlı olduğu için her filmi kabul edemiyoruz. Bazen hatta çok yine ya çok beğendiğimiz filmleri Elemek zorunda kalıyoruz. Ama bir sonraki sene gösterme şansımız olabilir. Hatta bu ara diyoruz ki hani böyle bir kereyle olmuyor, bu çok güzel filmler var. Acaba ara gösterimler mi yapsak diye düşündük. Mesela bir belgesel haftası yapmayı planlıyoruz. Sene içerisinde ki hani başka filmler de gösterebilelim diye. Kısa filmlere öyle ayrıca ekstra yer vermek istiyoruz. Yani bize e-mail atıp ulaşabilirler. Instagram'dan, Facebook sayfamızdan, web sitemizden ulaşabilirler. Sponsorlar da aynı şekilde bize yazdıkları, hani bize direkt iletişim kurarlarsa onlarla olabilecek değişik çalışmalar üzerine konuşabiliriz. Filmlerimizi lütfen izleyiciler özellikle web sitemize girip bir baksınlar, şeylerini, o fragmanlarını izlesinler istiyorum. Çünkü açılış filmimiz özellikle belgesel, bu sene ilk defa böyle bir şey yapıyoruz ve Almanya'daki ya, Türklerin Almanya'ya giden, yani göç eden Türklerin Almanya'da kendi müziklerini oluşturmaları ve müzikle beraber aslında ülkelerine olan özlemlerini gidermelerini anlatan çok başarılı bir sürü arşiv görüntüleri var içerisinde. Benim için mesela çok ilginçti onları görmek. Hani resmen orada bambaşka bir kültür, bambaşka bir şey yaşanıyor ve ben çok hoşuma gitti. Yani böyle bir şey ben bilmiyordum ve bu sene göçün 60. yılı. O yüzden de çok anlamlı. Onun dışında diğer filmlerimiz, dediğim gibi hepsi ödüllü çok güzel filmler. Bence eğer mümkünse lütfen bir baksınlar web sitemize ve fragmanları izlesinler. Belki de katılabilirler eğer buradalarsa, Vancouver'dalarsa.
İş yapıyorsunuz Eylem Hanım. Bu noktada tekrar bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz. Çalışmanızda başarılar diliyoruz. Gelecek yıl yine sizi yepyeni yenilikleri anlatırken burada ağırlamak istiyoruz.
Çok teşekkürler. Ben de konuk ettiğiniz için festivalimize de kanalınıza yer ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Efendim bu hafta da programımızın sonuna geldik. Görüşlerinizi bize aktarmak, canlı yayınlarımıza katılmak, bize haber ulaştırmak, program yapmak ve Kanada'nın neresinde olursanız olun Turkuaz TV gönüllüsü olmak için bize info@turkuaz.ca e-posta adresinizden ulaşabilirsiniz. Bizleri her cumartesi saat 12'de Omni 2 kanalında canlı olarak izleyebilir. Ayrıca geçmiş yayınlarımıza YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Yayın akışımız ve Turkuaz TV'deki gelişmeler için bizi Twitter, Instagram ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Tüm Turkuaz TV gönüllüleri adına havaların soğumaya başladığı bu günlerde kendinizi sıcak tutun diyor ve keyifli, mutlu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.